Sayın Cumhurbaşkanı iki bin on sekiz projeleri Millet Kıraathanesi, Millet, e, Bahçesi'ydi.
Millet bahçeleri.
Başka bir proje yoktu. Se- seçim kazandı. Mesela Millet İttifakı'nın adaylarının projeleri vardı. Millet sizce projeye mi oy veriyor?
Hocam millet şu anda kime oy veriyor biliyor musunuz? Bundan ee, dört beş yıl öncesine kadar şahsa oy veriyordu.
Şimdi
Şimdi millet iyice canı yandı. Mi, millet millet kime
Şimdi bu seçimde yani projeye mi verir?
Bu seçimde mutfağına tenceresi kaynamıyorsa ona oy verir.
millet size bak kime kime oy verecek biliyor musunuz?
Şu an mutfaklarda yangın var.
Emin olun. Bakın se, se, yok.
Tencere kaynamıyor.
Seçmenlerle kararsızlar, hani kararsız oylar var ya, onlar
Şu anda yüzde yirmide.
Komşum gel sen de bir çift laf et.
onlar daha çok olacak hocam. Bir, neye, neye, neye göre yüzde yirmi abi? Neye göre yüzde yirmi? Şöyle bir şey söyleyelim. Siz diyorsunuz ki kararsız kararsızlar yüzde yirmi diyoruz değil mi hocam? Peki neye göre diyoruz? Sokağa göre diyoruz değil mi hocam? Peki bir tek sokakta değil hocam, bunun köyleri var. Bakın bunun ilçeleri var.
Yok, genel olarak yani.
Ha, mis, misal emin olun bu sefer seçim kararsızla sadece tek bir seçim arasında geçecek. Ge- Aynen.
Kararsızlar mı belirleyecek?
Gerçekten bunu kararsızlar verir.
Ya kararsız diye bir şey yok.
Ama bizim bizim bak bir de bir de bir de şunu söyleyeyim hocam.
Onlar hepsi kararlı da ama kimse oyunu açıklamıyor. Hepsi kararını vermiş.
Bizim milletimiz aynen böyle konuşuyor. Bu yanlış hatırlamıyorsam evet hayır oyunda vardı. Hatırlıyor musunuz? Evet. Hatta millet diyordu işte ha
Ama neye oy verdiklerini bilmiyordu. Evet hayır oy veriyordu da ne, neye verdiğini bilmiyordu.
Bak şimdi, şimdi şunu söyleyeyim. Millet diyordu ki işte ben evet diyeceğim, şuna hayır diyeceğim, buna hayır diyeceğim. Kimisi de kararsızım. Kararsızım diyenler de bu şekilde de çoktu. Aa, millet şöyle düşünüyor, tamam mı? Lan diyor ben diyor kime oy vereyim diyor. Şöyle düşünüyor. Recep Tayyip Erdoğan var diyor. Ondan sonra düşünüyor dev, e, C H P var diyor. Altı parti bir ara birleşti vesaire olaylar oldu. Gittiler. Burada emin olun bugün Recep Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Cumhurbaşkanı'nı bugün kötüleyenler yarın sandık arkasına geçtiğinde gene aynısı olacak hocam. Göreceksiniz.
Kötülemiyoruz da bari sen de Allah rızası için, Allah rızası için bari ba- reisi, reisi savunma ya.
Abi abi çıkıyor. Dur bir saniye.
Anamız anamız ağladı bari.
Dur bir bakın. Bir saniye. Burada kimse kimseyi tanımıyor. Ben ben benim burada birkaç kişi vardır burada sokakta gördüm. Şurada hemen canlı kameraman arkadaşım bir iki adım geri gitsin, bir oylama yapalım.
Evet, yapalım.
Sayın, evet, tek bir aday söyleyeceğim ben. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında Mansur Yavaş aday olursa kaç kişi oy verir?
Bak Mansur Yavaş bak. Bak sayıya bak, sayıya bak.
Şöyle.
Sayıya bak bak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kim oy verir?
Hocam bakın.
Göster.
Bakın size bir şey söyleyeyim mi?
Yani aday, bak şimdi aday aday çıktıktan sonra peki Ekrem İmamoğlu olursa aday oy verir, veren
Göreceksiniz.
Ekrem İmamoğlu'na.
Abi bak.
Heh, bak, bak bir şey bir şey söyleyeyim
Demek aday çıkınca oluyormuş.
Evet.
abi.
Bravo.
Niye çıkartmıyor abi?
Tebrikler.
Hala hala söylemiyor.
Bak canlı. Belki yıpratılmasın diye.
Abi yıpratılma.
Şimdi mesela aday çıkarsa dese ki bir, bir yıl var, bir buçuk yıl var. E, Millet İttifakı dese ki benim adayım dese bu genç. Bu genci bir yıl içinde o basın ne yapar?
Tamam. Hocam size ben bir şey söyleyeyim mi?
Onu yerle bir eder. Onu soyunu
Bakın bakın yerle
Ben size soruyorum.
sopunu araştırır.
bak.
Şimdi A Haber, ondan sonra Habertürk, T R T ve troller ne yapar bu çocuğu?
Soyunu sopunu araştırır. Yedi sülalesine kadar gider.
Bakın şimdi size bir şey söyleyeyim mi?
Ne, dur, bir, sadece cevap.
Hocam.
Ne yapar bu çocuğu?
Araştırırlar. Kimisi kötülemeye kalkar, kimisi
Lime lime
Ben küçük bir şey
karalamaya bak.
ederler.
Bakın
söyleyebilir miyim?
<laughs>
ama
Abi sen Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyorsun ya.
Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediye...
Adam çıkıyor seç, seçim günden bir saniye.
gördün mü? Tayyip Erdoğan'a oy verdiğimi gördün mü?
Onu sanıp duruyor.
Gördün mü? Peki sordun mu?
Bir dakika dinler misin abi?
Bak ne dedim? Hocam ilk başta buraya geldim ne dedim? Evet. Devletçiyim baş, başkan bak. Ben şahıslara bakmam.
Sav savunuyorsun ya bak.
Ya şuradaki vatandaşlar
Benim benim savunduğum bak bir
Seçimde seç
hepsine sorsan hepsi devlet.
şey söyleyeyim.
Oy verdin mi?
Savundu. Bak benim savunduğum tek tek bir adam vardı.
Oy verdin mi? Oy verdin mi?
Benim savunduğum oradan bir dakika.
Cumhurbaşkanı.
Orada
Ben verdim, o vermiş, ben verdim.
Vermiştir bu.
or, oradan
Vermiştir bu adam.
Ben verdim.
oradan pay biçeyim.
Sen kaç yaşındasın ki? Sen ne biliyorsun ki?
Hocam
Abi çıkıyor bak.
Kullandın mı? Bir dakika, oy kullandın mı?
Seçimden üç gün önce çıkıyor. Di, dini karıştırıyor. Dinle din.
Soruma cevap ver. Oy kullandın mı?
Hayır.
Daha ne yorum yapıyorsun sen?
Her şeyin farkındayım abi.
Bir dakika. Bir dakika. Sen değil. Senin baban konuşsun. Tamam mı? Şu an bir dakika. Bak şu an.
Bir dakika abi. Bak ben ben
Abi çocuklar da konuşsun canım, gençler de konuşsun.
Hayır hayır.
bak abi
Anladım.
bağırışma
ben şu şu
Ama
ufak çocuk var.
yaşımda
şöyle diyorsun ki bak savunuyorsun diyor. Ben de savunuyorum.
ben bak abi şimdi on beş yaşındayım, oy kullanmıyorum diye ben haksız mı oluyorum?
Tamam ama bak şu var bir saniye.
Ben abi aileme bakmak için çalışıyorum. Ben onun yüzünden okulumu bıraktım. Ben onun yüzünden okuyamıyorum.
Ben de bıraktım kardeşim.
Bir dakika bir şey söyleyeyim.
Tamam ben de söyleyeyim.
Çalışacaksın, bu çalışmaya ekmek yok ki.
Okul bırakma mı? Okul bırakma mı? Benim benim babam inşaattan düştü kardeşim, tamam mı?
Tek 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 ama.
Ben İmam Hatip okuyordum. Bak bir şey söyleyeyim mi? iki bin altı yılında babam inşaattan düştü. Daha ufacıkken ben beli keser önlük taktım. Gel kardeşim, nerede o? Bak ben dört tane kardeşimi kaybettim inşaatta, tamam mı? Akrabamı kaybettim. Ha, babam okuldan okudu.
Başın, başın sağ olsun.
Ben üç tane kardeşime bakmak için okulumu bıraktım. Okul bırakma. Bunları geçin hocam. Ha bak bir şey
Abi senin baban bak kusura bakma özür dilerim ama babanızın vefat etmesiyle Recep Tayyip'in ekonomisiyle falan ne alakası var?
bak bir şey söyleyeceğim. Hani ekonomi diyoruz ya hocam.
Yani diyor ben de ekmek kazanmaya başladım o yaşlarda.
Ben ben de bir şey hocam. Bak iki bin on sekiz yılında, aa bir dakika.
Kurban olduğumun Tayyip'i reisimiz diyor ki doktorlarımız gidiyorsa gitsin diyor da bu laf yani yani dokunması lazım bize ya.
Bir şey daha söyleyeyim.
Bu
Peki gelecek,
Hocam.
doktorlar bizim bu
gelecek,
Savunmuyor zaten arkadaş.
Bak abi tek bir şey daha söyleyeyim mi?
doktorlar biz
gelecek asistan doktor bana ne kadar şifa dağıtabilir?
iki bin iki bin on sekizin bak iki bin on sekizin sekizinci ayında, tamam mı?
He?
Bir kriz oldu, hatırlıyor musunuz?
Profesör, hayır profesör yokken,
Dolar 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 fırla bak dolar fırladı.
Dur dur abi.
uzman doktor yok.
Bak iki bin on sekizin bir dakika kardeşim.
Konuşsun canım.
Bak iki bin on sekizin sekizinci yedinci aylarında bir dakika. Dolar fırladı değil mi abi? Bir anda fırladı, demir inşaat hiçbir şey görmedi. Sana vallahi billahi tallahi yalan söylüyorsam evime kavuşmak nasip olmasın. Üç tane evladım var. Ellerinizden öpsün.
Allah bağışlasın.
Ha, bir şey söyleyeyim mi abi? İşimden oldum abi. Demir firma demir alamadı, beton olmadı, iş yapamadık.
Evet şu an demirin tonu kaç para biliyor musun?
Sana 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 bak Sana san, san, sana bir şey söyleyeyim abi.
on sekiz lira. on altı on sekiz bin lira doğru.
Vallahi billahi tallahi bir hafta aç yatmış bir insanım bak. Eşimle, çoluğumla, çocuğumla bir ay boyunca elektriğim elektriğim yoktu.
Ya devlet yol yaptı, köprü yaptı.
Elektriğim kesildi. Bak abi, elektriğim kesildi.
Konuşsun ondan sonra.
Bak elektriksiz kaldım. Yeri geldi kiramı dahi ödeyemedim. Ne yaptım biliyor musun hocam? Manav vardı.
Ben bu arkadaşımı hep takip ediyorum.
Geceli elli liraya, bakın hocam, manavda elli liraya çalıştım geceli. Ben ona rağmen bazı insanlardan nefret ediyorum. Neden nefret ediyorum söyleyeyim mi hocam?
Onu da söyle.
Benim devletime gelip de adam ben böyle devletin anasını bilmem ne yapayım. Böyle dediklerinde
Bak sen ikide bir, ikide bir
Tövbe tövbe.
ben çıldırıyorum.
konuya giriyorsun bak.
Öyle bir şey olmaz.
Bak bak.
Devlet ayrı bir mekanizma kardeşim.
Ha, ben bunu söyledim.
Hükümet ayrı bir mekanizma.
Bak ben ben bunu söyledim.
Sırf sırf bak baştan atılmamak için ben bir sürü insan gördüm bak. Görüyorsundur da sokakta. Türkler aç sokakta yaşıyor ama kendisi baştan çıkmamak için geliyor Suriyelileri şeyleri getiriyor. Türk vatandaşlığı veriyor, sonra kendine oy alıyor.
Ekonomisi niye bozuldu?
Çalıştım.
Suriyeliler geldi, Afganlar geldi, onlar geldi, bunlar geldi. Şu an sen çalışacak iş bulamıyorsun.
Şu an burada, şu an Türkiye'de
Elin oğlu para kazanırken sen de ekmek parası kazanmaya çalışıyorsun ama iş bulamıyorsun.
Şimdi
Almanya'da bin yedi yüz euro.
dört bin iki yüz elli oldu adam.
yetmiş dörtte ne dediler abiler?
Evet.
Ee, o zamanki teknoloji yoktu. Şimdi de teknoloji olduğu için geriye dönük araştırıyoruz.
Herkes dertli ya, içini boşaltmaya çalışıyor.
Şimdi şu amca şu amca diyor işte kuyruk vardı. Arkadaş kuyruğun olma sebebini Amerikan ambargosunun olduğunu yeni yeni biliyor millet.
Evet.
O zaman kimse bilmiyordu. Tamam mı? Şimdi biz Tayyip Erdoğan'a kızmıyoruz. Tayyip Erdoğan yaptığı işi alkışlayacağız. Nasıl alkışlayacağız? Alkışlarken de eleştireceğiz. Arkadaş o yol yapıyorsa ben neden altı yüz lira o yoldan geçeceğim?
Bunu sorgulayacağım.
Ha, onu sorgulayacağız. Bak onu sorgulayacağız. Yaptığı şeyi alkışlarken alkışlarken böyle bir yandan da düşüneceğiz.
S K'yı niye kapattılar S K'yı?
Neden? Bak şimdi
S K fabrikasını.
Kağıt fabrikaları.
yapılan şimdi yap, yapılanı bak en basiti Giresun Stadyumu.
He? Niye kapattılar?
Giresun Stadyumunda ne vardı? Seka vardı.
Evet.
Değil mi?
Niye kapattılar?
Şimdi neden orası kapandı stat oldu? De, madem devlet oraya stat yapacak, neden TOKİ orayı satın aldı? Zaten devletin olan şeyi ben sana satıyorum, sen tekrar bana satıyorsun ve tekrar ha ha ya
Şu cepten alıp şu cebe mi koyuyor?
Ya devlet zaten birkaç kişiye çalışıyor şu an.
sistem ona oluyor. Ya yapılanı eleştireceğiz.
Türkiye Cumhuriyeti birkaç kişiye çalışıyor.
Yani
Zenginlere çalışıyor. Kime çalışıyor abi?
Evet.
Zenginlere çalışıyor.
yapılanı eleştireceğiz.
Bu ülkede fakir fakir oldu, zengin zengin oldu.
Yol yaptı. Süleyman Demirel ne dedi? Çürüttü.
Kızlar siz de buyurun.
Bak hemen bitiyor. Süleyman Demirel ne dedi?
Kızlara da mikrofonu uzatır mısın?
Erdoğan'ın dediği kelimeyi çürüttü. Bölünmüş yol mu dedi? Arkadaş Süleyman Demirel ne dedi? Arkadaş zaten ortada bir yol var diyor. Sen çizgiyi çizersin diyor. Bak sen
Niye bir dikili ağacını ben söyleyeyim, bir söyleyeyim.
altmış beş yaşındayım. Ben altmış beş yaşındayım.
Türk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu.
Ne tikil ağacı var?
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu.
Yakıt yok. Su yok, gaz yok. Ben az mı kuyrukta çektim? Yak bulamadım. Şimdi var. Para var.
O zaman para yoktu. Para yok. Şimdi, bütün
yirmi beş lira mazot.
Bir saniye dur, tek tek dur, bir saniye dur.
Herkes arabayı kapatmış lan.
Hayır bir saniye dur ama dur, tek tek dur. Amca bir şey soracağım sadece sana.
Lan götürdü don yok lan.
Dur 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 amca.
Çakalın Allah'ı ya.
Amca dur.
Bir de konuşuyor ya.
Bir şey soracağım.
ha.
yetmişli yıllar bir saniye dur bir saniye. yetmişli yıllarda kuyruk oluştu.
Evet.
O zaman Kıbrıs Barış Harekatı vardı ve ambargo oldu.
Evet. Evet.
O zamanın suçlusu Ecevit.
Evet.
Şimdiki kuyrukların suçlusu kim?
Şimdiki Türkiye'nin başında oyunlar var. Türkiye bir yerlere geliyor.
Tamam şimdi ha, dur bir saniye.
Bak bir saniye. Bir beni dinle. Bana bak. Türkiye, Türkiye'nin önünü kesmeye, engel koymaya var.
Ama bir saniye dur dur bir soru bak, bir soru.
Ha.
O dönemin o dönemde ambargo vardı biliyorsun. Biz Kıbrıs'a girdik. Kıbrıs'a girdik. Erbakan'la rahmetli Ecevit Kıbrıs'a girdi. O dönemde am ve İncirlik üstünü kapattı Ecevit ve bize ambargo uygulandı. O dönemde tamam.
Şimdi bu C H P'nin başındaki zat S S K Genel Müdürüydü. Çocuklar rehin kaldı. Doğum eden çocuk hasta kaldı. Ee, kimse hastaneye gidemiyordu.
Kılıçdaroğlu diyeceksin dayı.
Antalya nüfusu kaç? Bir tane bir tane S S K hastanesi vardı. Bu S S K hastanesi, bunlar hepsi birleşmeseydi bu vatandaşın durumu ne olurdu?
Ama S S K'nın şu anda yedi kat daha fazla borcu var.
Şu anda numara alamıyorum, numara dayı.
Ha, borç,
Borcu var.
Bana numara
borç
Bir dakika.
vermiyorlar, numara numara.
ve telefon telefonda
O adam nerede?
Randevu
Bir dakika.
oturuyordu. O da özel hastaneye gidiyor.
alamıyorum ben. Ben randevu alamıyorum.
Özel muayeneye gidiyordu.
Niye?
Özel muayene doktoruna gidiyor.
Hayır niye? Gene gidiyor. Şu anda oraya gidiyoruz gene.
Zamanda bir...
Randevu vermiyorlar.
Türkiye'de.
Ulan dayı sen harbi top.
Ne diyorsun? Şu anda ben ultrason çektireceğim.
Güne bak ya.
Bir ay sonra randevu veriyorlar kardeşim ya.
Bir dakika. Ecevit'in zamanında kuyruk oluyor muydu? Ecevit'in neyisi vardı abi? Ar Türkiye'nin yarısı Erdoğan'ın değil mi? Bir, bir kartal arabası vardı, bir dairesi vardı.
Kartal arabası var.
Karısı dairesi de sattı. Bir daire, iki dairesi vardı. Birisi devlete başladı, birisi de sattı karısıya. Şimdi bunun bütün yüz tane gemisi var ya.
Ya var tabii ki.
Bir yüzük gösterdi dedi, bu yüzükten başka varsa dedi ya.
Bu ülkenin düzelmesi için baştakilerin bir kere tasarruf yapması lazım. Onlar tasarruf yapmadığı müddetçe bu ülkenin düzelme şansı yok. Makam arabalarını e, bir yerine beş kullanıyorlar.
Yüzüğü göstermedi mi? Herkes görmedi mi yüzüğü gösterdi dedi. Bu yüzük, bu yüzükten başka bir şey varsa
Bunlar tasarruf etmiyor, mümkün değil.
İsraf var yani.
dedi.
Ama israf, çok israf var.
Ben hırsızım. Demek hırsızdır.
Bu israf oldu mu Türkiye'nin düzelme şansı hiç yok, hiç. Onun için.
Arkadaşım şimdi Almanya'da asgari ücretle çalışan vatandaş asgari ücretten kaç depo mazot akaryakıt alıyor? Benzin veya mazot. Buradaki asgari ücretle çalışan arkadaş ne kadar akaryakıt alıyor? Kısası bu. Sonra yurt dışındaki insanlar dolar euro çıkıp da oradan elli bin dolar, elli bin dolar yüz dolar getirip de buradan villalar alıyor.
Hiçbir şekilde Avrupalı ile mukayese edilemeyiz. Hiçbir şekilde.
Milyar alıyor. O adam gelecek benim oy konacak, benim kaderim oynayacak. Bunlar yanlış bir şey kardeşim.
Eyvallah abi.
Ha, başka da bir şeye gerek yok. Her şey ortada abi.
Yani kısacası ülkenin durumu hiç iyi değil arkadaşım.
Hadi kolay gelsin. Durum bu abi.
Haklısın, çok haklısın abi. Tebrik ederim.
Hiç iyi değil. Batıyoruz, batıyoruz, batıyoruz.
Sizi cezaevine atmadı mı? Burada attılar mı atmadılar mı?
Bir an önce seçim gelmeli. Bir an önce seçim gelmeli.
Kaç ay yattın?
Ülke kendine gelmeli.
yirmi sekiz gün.
yirmi sekiz gün. Ev, ev hapsi de vermediler mi size kardeşim?
Aynen.
Burada röportaj yapıyorsun diye ne yapıyorsun? Ha işte bu çocuk cezaevinde yattı. Bir de ev hapsini de verdi ona.
Niye?
Yakında yakında sokak röportajı yapan bütün gazetecileri toplayacaklar ha.
Halkın dertlerini dinliyor diye değil mi? Sorunlarımızı dile getiriyor diye. Sizin gibiler iyi ki varlar arkadaşım.
Kömürden korksak trene binmezdik.
Yak, yakın, yakında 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 bu sokak röportajı yapan bütün gazeteciler onlardadır, biliyor musunuz?
Zafer Havaalanı bir milyon lira şeyin garanti
Hiç korkmuyoruz.
Çünkü kimse kimse korkudan
vermiş. bir milyon kişi.
Evet.
kıpırdayamıyor.
Uşak, Afyon, Kütahya'nın nüfusu
Hiç korkmuyoruz.
Abi benim yeğenim var şu anda bak gazeteci cezaevinde Ayşegül.
bir milyon yok. bir milyon yok. E bu uçağa hangisi
Ayşegül Doğan.
Doğrudur.
binecek bunun da bir milyon
Bak ben sana
Ya
kişiye?
bir şey diyeyim, hiçbir şey konuşmadan
ki
Bunlar hep aldatmaca, aldatmaca.
cezaevine attılar.
Türkiye nüfusunu bitirmek.
Eyvallah.
kısacası arkadaşım Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Hadi hayırlı akşamlar.
Şimdi e, yedi veya sekiz yıl önce bir söz söylendi. Ben buradan Mehmet Cengiz'i tebrik ediyorum. Koyacağım dedi ve dediği yere koydu yani. Tek diyeceğim bu.
Sözünün, sözünün arkasında dur.
Aynen koyacağım dedi ve koydu yani. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Anlayan anlasın.
Helal olsun adama.
Vallahi abi. Koyacağım dedi, koydu adam.
Sözünü tutan tek adam yani.
Peki bir şey söyleyeyim.
Aynen öyle. Tebrik ediyorum kendisini buradan.
Niye belediyelere kayyum atıyorlar? Kim olursa olsun bir partinin iradesine dokunamazlar. Böyle bir şey olamaz. Tarihte bile yok. Yani sıra sıradan geliyor mesela göz dikmiş C H P'ye, şimdi H D P, C H P, parti önemli de adam orada halk var. Doğuda yaşayan binlerce halk var. Onlar da bu ülkenin vatandaşı. Ben Kürdüm, ben de bu ülkenin vatandaşıyım. Ben burada Antalya'da şu an gelmişim, bir tanesi bana dönüp de sen Kürtsün benim memleketime giresin diyemez. Asıl ayrımcılığı yapan onlardır. O başındaki olanlar.
Eyvallah. Van'a da gittik, Hakkari'ye, Şırnak'a da, her yere, Türkiye'nin her yerine gittik. Mikrofonumuzu uzattık, herkesi dinledik.
Adamın da bir partisi var. Beğenirsin beğenmezsin.
Sen oraya girdin, sana nasıl davrandılar?
Halk vermiş seçilmiş.
Süper.
Burası gibi davrandılar mı sana?
Süper. Hiç yabancılık çekmedim.
Sana sana ayrımcılık yaptılar mı?
Yabancılık bile çekmedim.
Herhangi bir istersen git istediğin kişinin kapısını çal.
Yok.
İstediğin kişinin kapısını çal ki de ki ben burada gazeteciyim, burada kalmışım, seni en kral şekilde ala. Ayrımcılığı yapan bu baştakilerdir.
Suriyeli geliyor Arapça vergi vermiyor. Arapça yazı yazıyor.
Bir şey söyleyeyim dayı.
Ben Kürtçe bir şey yazarsam diyor beni hemen cezaevine atarlar.
Özür dilerim, bir şey söyleyeyim. Van'dan buraya gelene kadar yüz defa yolda aradılar, yüz defa çantalarımızı attılar yere. Yani biz sanki başka bir ülkeden başka bir ülkeye mi geliyoruz? Utanmasalar pasaport çıkaracaklar. Doğudan batıya gelenlerin hepsinden pasaport çıkaracaklar.
Eyvallah. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ya biz teşekkür ederiz.